Herkese günaydın. Biz şimdi iğneden geliyoruz. Eve gitmeden bir markete de uğrayacağım. Bunları kendime alıyorum. Kahvaltıda yemek için hindi füme. Şu hindi füme jambon nasıl acaba? Aynısı. Almine'yi de buraya oturtturduk. İğneden sonra bayağı canı acıdı. Yürüyemeyeceğim dedi, nazlandı fındık. Hadi. Ne aldın bakayım kendine? İkizler de isteyecek sonra. Hangisini aldın sen?
Bu.
Onlara ondan alma bence. Onların sevdiği hangisiydi? Şu Napoliten var ya, onlardan alalım.
Değil mi?
Aynen.
Bir tane alayım mı?
İki tane. Ay çikolatalar, çikolatalar.
Al bakalım.
Şimdi marketten geldim. Hemen kendime kahve yaptım sabah çünkü içmemiştim. Kahvemi içerken hemen şu aldıklarımı da yerleştireceğim. Birazcık diyetime yönelik bir alışveriş oldu. Hurma aldım kendime. İşte hindifüme salam aldım. Tavuk aldım. Ee, dondurulmuş brokoli aldım. İşte biraz fıstık aldım. Şöyle peynir aldım. Tulum peyniri. Çok seviyorum. Bunu da böyle kahvaltıda yemek için. Zeytin aldım. İşte dondurulmuş patates var. Muz var. Şurada roka var. İki tane roka aldım. Mor soğan aldım. Limon aldım. Ee, sonra size şunu göstereyim bir de. Bu da dondurulmuş orman meyveleri. Bunu çok seviyorum. Granola yaptığım zaman üzerine koymak için aldım bunu da. Birazcık patlıcanla kabak aldım. Bu hafta pazara da gidemedim. Onu işte türlü falan yaparım dedim bir akşam yemeğinde. Ee, dondurulmuş bezelye aldım. Bir de şu makine temizleyicisi var ya, ondan aldım. Bulaşık makinesi için. Şunlar da süngerlerim. Böyle yani kızlar. Alışverişimi de yaptım, geldim ve şu anda saat on ikiye çeyrek var. Ben daha kahvaltı yapmadım. Şimdi hemen şu kahvemi içeyim, burayı bir toparlayayım da kendime kahvaltı hazırlayacağım. Bayağı da acıktım.
Ay inanır mısınız? Şu anda saat on iki kırk sekiz geçiyor. Ve ben daha kahvaltımı yeni yapacağım. Ee, dün de tam yedide bitmişti yani yemeğim. Dün akşam yediden beri açım. Yani bu çok güzel bir şey aslında. Aç kaldıkça yağ yakımı daha fazla oluyor ya. Vallahi süper oldu bugün. Neyse hemen hızlıca kahvaltımı göstereyim size. Yarım avokadom var yine. İki tane hindi füme koydum tabağıma. Bir de birazcık tulum peyniri koydum. Tulum peynirini çok severim çünkü. Yumurtayı da yağsız ve tuzsuz şöyle kırmızı biberli pişirdim. Şöyle hemen masaya da getireyim. Kahvaltım bir dilim ekmek yiyeceğim. Bir de yanına bitki çayı içeceğim. Çayımı da doldurayım. Bu arada her hafta tartılacağım. Mesela bu hafta salı günü başladım ben diyete. Her hafta salı günü tartılacağım. Size de videoma ya videosunu ya da resmini, fotoğrafını eklerim. Ama çok iyi gidiyor. Gerçekten çok istikrarlı ve kararlıyım. Maşallah diyeyim. Ekmeğimi de alıp geliyorum. Ay sabah sabah mesajlara ne güldüm ya. <laughs> Gerçekten hepiniz çok tatlı ve komiksiniz. Yani kanalım gerçekten on numara ya. Çok çok tatlısınız hepiniz. Gerçekten öpüyorum sizleri kocaman. Şimdi anlamayanlar olacaktır. Kısaca hemen anlatayım. Sabah ben bugünkü attığım videoyu sabah atmıştım. Sonra bana bir mail geldi. İşte videoda şarkı çalıyormuş arkada. Onunla alakalı uyarı geldi. Telif hakkına girdiği için. Hemen sildim videoyu. Tekrar düzenledim, işte müzik seslerini falan kıstım. Tekrar yükledim. Ama tabii sabah yüklediğimde de yorum yazanlar olmuştu, izleyenler olmuştu. Hatta kiminin videosu yarıda <laughs> kalmış izlerken. Neyse gerçekten çok güldüm. Çok iyiydi yani mesajlar. Ee, bu arada benim en sevdiğim saat geldi. Yani ara öğün saati. Şimdi hemen kendime güzel bir kahve yapacağım. Yanına da bugün muz yiyeceğim. Ama muzu öyle sade yemeyeceğim. Ee, neyse dur şimdi çekerim onu. Bugün de aşırı bir tatlı isteğim var. Kendime güzel bir e, öğün hazırlayacağım. Hadi gidelim şimdi hazırlayalım. Evet kızlar, şimdi geldik tarife. Şöyle bir tane muzum var. Buzu poşetine doğruyorum. Şimdi üzerine şöyle birazcık kakao koyacağım. Yarım tatlı kaşığı kadar. Bu yeterli olur. Ve şimdi bunu şöyle sallıyorum. Bütün muzlar kakaoya bulanıyor bu şekilde. Evet. Şimdi hemen şöyle bir kaseye aktaralım.
Şöyle üzerine de birazcık tahin koyacağım. İsterseniz fıstık ezmesi de koyabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Ama ben tahini daha çok seviyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tahin koydum. Bu benim diyetlerde çikolatalı pastam. Aşırı seviyorum bunu gerçekten. Tahini biraz daha fazla koydum bu arada. Yeterli. Kahvem de oldu. Ay nasıl koyacağım? Şöyle koyayım. Yemeğim yok kızlar. Şu kahvemi içeyim de hemen yemeklere girişeceğim. Tavuk almıştım, onu yapacağım bugün. Balkonda mı içsem acaba yine? Bence balkonda içeyim değil mi? Bir dakika şu kapıyı açalım. Temiz hava da iyi gelir. Bayağıdır yapmıyordum. Vallahi özlemişim. Mutlaka deneyin. Kahvemi içtim. Artık akşam yemeğimi hazırlayacağım. Bize tavuk yapacağım böyle fırında. Kızlara da kıyma çıkarttım. Köfte yoğuracağım. Şimdi bunu onlar yemezler. İçine biber falan koyacağım ben. Soğan falan doğrayacağım. Ay benimkiler çok yemek seçiyor ya. Gerçekten. Yok onu yemem, bunu yemem. Neyse onlara da artık köfte patates yaparım. Onu seviyorlar en azından. Tavukları da yıkamayın diyorlar ya. Ben yok ya dayanamıyorum. Siz yıkıyor musunuz, yıkamıyor musunuz? Bazıları yıkamıyor. Bakteri üretiyormuş çünkü. Ama benim hiç içim rahat etmiyor gerçekten. Baksanıza mesela şimdi ben bunu nasıl yıkamayayım ya? Yok yıkayacağım. Bir sudan geçireceğim ben şimdi onu.
Şimdi baharatlarını da koydum. Biraz, biraz da domates sosumdan ekleyeceğim. Bu şekilde fırına koyacağım kızlar bunu. Çok güzel, çok da pratik oluyor. Her şeyini çiğden koyuyorum böyle. Baharat olarak da kırmızı toz biber koydum, kekik koydum, karabiber koydum, tuz koydum. Şöyle domates sosumdan koyuyorum. Eğer böyle sosunuz yoksa üç tane domates doğrayabilirsiniz buna. Şimdi eldivenimi taktım. Şöyle güzelce bir karıştıracağım bunu. Karıştırdıktan sonra şöyle yağlı kağıdımı ıslattım. Her yerini kapatacak şekilde üzerine seriyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında böyle üzeri kapalı bir şekilde otuz beş dakika pişecek. Sonra üzerindeki yağlı kağıdı alacağım. Bir on beş dakikada üzeri açık pişecek. Şunu hemen ayarlayalım. Hı. Tamamdır. Ben de şimdi hemen şu köfteyi yapayım kızlara.
Geldiniz, doğru mu oldu?
Kızların köftesini de yoğurdum hemen hızlıca ama bakar mısınız ortalığı var ya mahvettim.
E, siyasete neden girdiniz? E, avukat neden devam etmediniz? Hukuk bölümünde neden devam etmediniz?
Şimdi hemen bunu bir dolaba kaldırayım. Bir yarım saat kadar dinlensin.
Biraz yakından tanıyalım sizi. Ve aslen nerelisiniz?
Ondan sonra ben de şu ortalığı bir toparlayayım.
Gördüğünüzü mi? Ben seksen maça gelince doğdum.
Bu tarafı zaten hiç göstermiyorum. Burası daha berbat durumda.
Evet, o seksen Mayıs'a gelince doğdum.
Makinem de dolu.
sekiz yaş yakında Denizli'de.
Bulaşıklar vardı, onlar yıkanmış. Onları da bir yerleştireceğim.
Kurallı.
Artık yağlı kağıdı aldım üzerinden. Bir on beş dakikada böyle pişecek. Hafif böyle tavuklar kızaracak. Bu arada demeyi unuttum. Üzerine ben bir de tereyağı koyuyordum bunun. Parça parça koyup üzerinde bırakıyordum. Ama şimdi diyetteyim diye koymadım. Şimdi siz de koymayın. Sonra koyarsınız.
Sonra Türkiye'de
Çok güzel. Efsane. Tavuklar çok güzel pişmiş, yumuşacık olmuş.
Saat on buçuk. Bugün bayağı bir geç çıktım yürüyüşe. Ama olsun. Yarım saat kadar yürür. Sonra giderim eve artık. Benim kedi yok bu arada. Her zaman şurada yakalıyordu beni. Bak görüyor musun? Oysa ki sözleşmiştik. Beni her gün bekleyecekti burada. <laughs> Neyse geç de olsa çıktım. Durmak yok, yola devam kızlar. Harika gidiyoruz. Şu an son turumdayım kızlar. Beşinci tur atıyorum. Artık eve gideceğim ama bundan sonra. Çünkü saat on bir oldu. Artık eve gideyim. Anca videomun editini yaparım. Sabaha yüklenmiş olur. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler.